Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 26 Ocak Cuma Antalya yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Antalya'da 8 koşulu bir programımız bizleri bekliyor. Bir altınımız olacak, o da 3. koşuyla itibaren startı verilecek. Evet, Antalya programına şöyle baktığım zaman çalışmalarımızı tabii ki tamamladık. Ama Antalya programı çok çok para verecek gibi görünüyor sevgili dostlar. İlginç safkanlar var. Tabii ki kağıt kalemleriniz hazırsa ben sıralamamı sizlerle paylaşacağım. En son karar tabii ki sizlerin, bir tane banko adayımız olacak. Gerçekten zor bir program. Ona göre kurgularımızı, ona göre kuponlarımızı yapalım sevgili dostlar. Evet, videomun altında bulunan beğen butonuna da basarak destek vermiş olursunuz. Videomu izlerken ve dinlerken tüm yarış severlere bol şanslar dileyim. Evet, koşulara geçelim. Birinci koşu saatlerimiz 14.30'u gösterdiğinde handikap 15-1 mücadele bizleri bekliyor sevgili dostlar. Evet, birinci koşuyla itibaren birinci dörtlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuda ilk tercihimiz birinci dörtlü ganyanı bile para verecek gibi görünüyor Antalya'nın. İlk tercihimiz 5 nolu Mandacan diyeceğiz. Akın Sözen eşliğinde piste çıkacak. İyi bir performans gelmesini bekliyorum. Sonra 8 nolu Kızıl Işık İsmail Dinar eşliğinde piste çıkıyor. O da yaptığı son işinde Antalya'da 2100'ü kazanma başarısı gösterdi. Hatta çok çok sürprize imza attı. 28.55 gibi Ganyan'la hatırlayanlar belki hatırlar. Antalya'nın son ayağında sevgili dostlar. Hatta o zaman için 12 nolu safkanımızda İsmail Dinar'la çok çok dikkat dedik bu safkana. Hatta Antalya'da sağdan duyum olarak elimize ulaşmıştı ve de 28.55 gibi ganyanla gelmişti sevgili dostlar. Sağdaki arkadaşlarımızı almış olduk. Yarın da bakalım sağdan güzel bir duyum alırsak sizlerle paylaşacağım. Evet, yani Kızıl Işık'ı da mutlaka ve mutlaka değerlendireceğiz. Yani aslında kazanmaya yakın gibi görüyorum yine İsmail Dinar'la. 8 diyeceğim ve de 3 nolu Mahanta diyeceğim. Vedat Abiş eşliğinde o da iki koşusunu çok çok başarılı bir koşular çıkartarak kazandı. Handikap 15 ve şartlı 4'ü 2100 ve 2200'de kazandı. İyi bir koşu gelecektir. Evet, 5, 8 ve 3 diyerek birinci dörtlü ganyanımıza bu şekilde başlayacağız. Evet, geçelim ikinci koşumuza.
Şartlı 3, 4 yaşlı Araplar 2000 metre kum 7 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. 2 nolu Eski Toprak ve 7 nolu Önder Ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, koşuya şöyle döndüğümüz zaman sevgili dostlar, yani benim burada sizlere önereceğim 3 safkan var yine. Birinci dörtlü ganyan da para verecek. Birinci üçlü ganyan 7 plasede aynı şekilde görünüyor. 4 nolu Kudangu Vedat Abiş'le ben 1-2 adım önde tutuyorum. 7 plase için banko tercih yapacağım ama birinci dörtlü ganyan için 2 ile 3 nolu safkanları kesinlikle ayırt etmeyeceğim bu koşuda. Evet, dün akşam biliyorsunuz Şanlıurfa programımız vardı. Bereket birinci dörtlü ganyanı bulduk. Birinci dörtlü ganyan da 700 küsür lira para verdi. Gerçekten çok çok tatlı bir para verdi. Bulan çok arkadaşlarımız oldu ama altılıyı maalesef kaçırdık. Sağlık olsun diyelim. Yani bugün de baktığımız zaman İzmir programı bankomuz vardı. Son ayakta 9 nolu safkanın tabelada yattık sevgili dostlar. Ama bir iki arkadaşımız abi altılıyı buldum dedi. 4000 <coughs> özür diliyorum, 4790 TL aldılar. Biz maalesef bulamadık ama son ayaktaki ikilimizi kaçırmadık bereket. Güzel bir ikiliyle orayı da kapatmış olduk. Evet, koşularımıza 3. koşuyla devam edelim. Altılı ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, şartlı 3 2000 kum 8 safkanımız yer alacak. Evet, koşuya şöyle gözümüzü çevirdiğimiz zaman burada 2 nolu Belli Koso diyeceğim ben, Mehmet Salih Çelik eşliğinde piste çıkacak. Zaten onunla Antalya'da ilk buluşmasında güzel bir sonuç elde edip çok çok rahat bir koşu kazandı. Yani uzuna da yatkın olduğunu gösterdi. Yarın da uzuna çıkacak. Çok çok iyi bir performans gelecektir. İki ilk tercihim. İkinci atım 3 nolu safkanın Vedat Abiş eşliğinde. Sonradan 8 nolu safkanımız Siestra Gökhan Yıldız'la dikkat sürprizle başlayabiliriz. 5 nolu safkanı Uğur Timur'la mutlaka kuponumuza eksik etmeyeceğimiz bir safkan olacak sevgili dostlar. Tabii ki altılı ganyanımız sürprizle de başlayabilir. Benim verdiğim 4 safkan yetmeye de bilir sevgili dostlar. Gerçekten 1 nolu safkanımız olsun, 5 olsun, pardon 6 olsun. Yani burada yazılması gereken safkanlar ama yani bütçemizi gerçekten biraz aşmayalım diye yapıyoruz ama tabii ki sıralamamızı siz de ona göre değerlendirirsiniz. 2, 3, 8 ve 5 diyerek altılı ganyanımıza bu şekilde başlamak istiyoruz. Tabii ki bakalım son karar sağdan gelen duyum olursa bizler de kuponlarımızı ona göre oynayacağız. Evet, geçelim dördüncü koşu Maiden 4 yaş Araplar 1400 kum 11 safkanımız yer alacak. 3 ile Altınoğlu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar.
Evet, koşuya şöyle gözümüzü çevirdiğimiz zaman yine zorlu bir mücadele bizlere bekliyor. İstikrarsız safkanlar, son koşularını iyi bitiren safkanlarımız var. Benim burada ilk tercihim Altınoğlu Zorlu Bey diyeceğim. Görkem Özçelik eşliğinde yaptığı son 9. kesinlikle ölçü almıyorum. 1200 Antalya'da start almış İsmail Yıldırım eşliğinde. Şimdi ikinci startı mesafenin biraz da uzasa da ben çok çok iyi bir performans gelecektir. Görkem'le buluştu. Ekürler benim ilk tercihim 6. İkinci atım 7 nolu Hıçkıdık. Geçen koşusunda da zaten sizlere üstüne basarak önerdik. Kakule hemen arkasında Hıçkırık, Yeşil Vadi, Yıldız Hanım, Çağrı Bey, Boz, Semihan, yani bunlar da vardı o koşuda. Yani iyi bir performans sergileyen 7 nolu Hıçkıdık Eren Dursun Ökten'e teslim edildi. İyi koşacaktır. Yazalım. 8 nolu Kakule Serkan Yıldız'da, 1 nolu Boz, 2 nolu Çağlayan Bey Gökhan Yıldız'la ve de burada Yeşil Vadi'ye yani apranti arkadaşımıza Emircan Avşar'la buluştu. Çok çok dikkat üstüne basarak önereceğim bir safkan. 6, 7, 8, 1, 2 ve 10 dördüncü koşu beşli ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, geçelim 5. koşu kısa vade 8, 4 ve Kore İngilizler 1400 metre kuma çıkıyor. 8 safkanımız yer alıyor. İkinci dörtlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığım zaman sanki iki safkanın arasında sıkışmış görünen bir koşu gibi görünüyor. Atlıkaya yaptı. Yani burada 5 koşusu var. 5 koşusu da gerçekten muhteşemdi. 2000 olsun 1400 üst üste ikincilik Mustafa Çiçek, Müslüm Çelik'le, sonra Nevzat Avcı ile kazandı, Müslüm Çelik'le kazandı, sonra Mustafa Çiçek'le kazandı. Şimdi tekrar değişen bir jokey ile buluştu. O da Vedat Abiş'le buluştu sevgili dostlar. İlk defa Atlıkaya yarın benim ilk tercihim. İkinci atım 5 on Mirbey. O da yaptığı son koşusunu Bursa'da kazanarak formda geliyor. Akın Sözen'le kazanmıştı. Akın'la da yola devam dediler. İyi bir performans gelecektir. Yani 4-5 çizgi diyeceğiz burada. Daha da sürpriz arayacak arkadaşlar. 2 nolu Çakırdağlı Ayhan Kurşun eşliğinde mutlaka değerlendireceğim. Ve de bir nolu safkanımız Uğur Timur'la çok çok dikkat çekilmesi gereken safkan. Evet, ufak bütçeli arkadaşlar için 4 ve 5 yeterli gibi görünüyor ama ben 2 ile 1'i de bu koşuda es geçmeyeceğim 5. koşumuzda. Evet, geçelim 6. koşu kısa vade 8-1 koşu. 4 ve Kore Arapların 2100 metre sentetik kuma çıkacak 8 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada banko ismimiz gelecek. O da iki nolu Boğaz Çocuğu Ahmet Çelik'i dördüncü kez üstünde göreceğiz. Antalya'da grup 3 2100'ü güzel bir üçüncülük elde etti. Yani burada Tunç Spor olsun, Fuat Ağa olsun, Aldagör olsun onları da geçme başarısı gösterdi. Ercan Çankaya eşliğinde piste çıkmıştı. Son koşu kısa vade 9 1400'de maalesef çok çok kötü bir performans sergiledi. Yani şöyle söyleyeyim, fark yedi. Çünkü Halim Ağa, Büyük Dünya o gün için gerçekten çok önde tutulan safkanlardı. Boğaz Sözlü üçüncülüğü normaldi diyelim Mehmet Akyavuz'a. Şimdi daha da iyi koşacağı bir grupta start alacağını düşünüyorum. Ben iki nolu Boğaz Çocuğu diyerek kenara çekileceğim. Yarın benim net banko ismim olacak. Evet, ikili içinde 6 ile 3 burada gözümüze çarpan iki safkan olacak. Onları da ikili için değerlendireceğim. Evet, iki nolu Boğaz Çocuğu Ekürler yarın bankomdur. Evet, geçelim 7. koşu Maiden 4 yaşlı Araplar 1400 kum. Evet, 11 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da ilk tercihimizi iki nolu Cürekli Bala İsmail Dinar'la ben bunu size alternatif banko olarak sizlere önereceğim. Kupon ufalacak arkadaşlar için değerlendirebilir. Ben bu safkanı çok çok hazır buldum. İsmail Dinar'la dördüncü kez buluştu. Bu safkanı yani dileyen arkadaşlar alternatif banko olarak değerlendirebilir. Tabii ki rakiphanesine 5 nolu Koçeri Muhammed Çelik'le ilk defa tercihlenmiş. 8 nolu Arya Mavi Görkem Özçelik'le ve de 3 nolu Gökoğlum Vedat Abiş'le iyi bir performans gelmesini beklediğim bir diğer isim olacak. Evet, iki alternatif banko ama büyük bütçeli oynayacak arkadaşlar için Antalya çünkü gerçekten çok çok tatlı para verecek gibi görünüyor. 5-8-3'te ciddi rakip olacaktır. Sıralamamız bu şekilde. Evet, geçelim 8. koşu altılı ganyanımızın son ayağına handikap 14 bir mücadeleyle kapanışı yapıyoruz. Dişilere mahsus 4 ve yukarı Arapların 1400 sentetik kuma çıkacak 14 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da ilk tercihimiz bir nolu Can Cazım diyeceğiz. İsmail Yıldırım eşliğinde yaptığı son işinde Antalya'da yarım boyla da olsa becerikli Ezgi'yi geçme başarısı göstermişti Uğur Timur'la. İlk tercihimiz olacak. İkinci atımız tabii ki becerikli Ezgi. Yaptığı son koşusunda ikincilikten ayrıldıktan sonra son koşusunda maalesef derecesiz kalarak Halef katıyla start almıştı Antalya'da. Handikap 14'te kötü bir performans sergiledi ama onun üstesinden geleceklerini düşünüyorum. 17 günlük bir ara becerikli Ezgi. Çünkü Ben Becerikli Ezgi'den iyi bir performans bekleyeceğim. Yarın ikinci tercihim. Üçüncü atımız 2 nolu Anamon Çiçeği diyeceğiz. Anemon Çiçeği Gökhan Yıldız eşliğinde. Sonradan 8 nolu Delayla Fatih Rüstem Bebek'le, 7 nolu Berren Kız Burak Akça eşliğinde ve de 6 nolu Bersun Ateşi'ne de dikkat diyeceğiz Halil Polat'la. Evet, o da son koşusunu Antalya'da 1300'ü kazanarak geliyor. Mehmet Salih Çelik eşliğinde start almıştı. Burada yani geçtiği safkanlar da mevcut zaten. Mutlaka 6'yı da kuponumuza işaretleyeceğiz. Evet, 1, 4, 2, 8, 7 ve 6 sıralamamız bu şekilde oluşacak 8. koşuda altılı ganyanımızın son ayağında. Evet, Bursa'dan aktaracağım Antalya şablonum buydu. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Hoşça kalın.